Sevgili seyirciler, bir soruyla başlayacağım bugün programıma. Kadınlar en fazla hangi sporu yapıyor veya seviyor? Ne dersiniz? Ben kickboks diyorum. Ve şu anda Kickboks Federasyonu'nun başarılı başkanı Salim Kayıcı ile birlikteyiz. Hoş geldin Salim Kayıcı.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Orhan abi.
Eski dostumsun.
Evet.
Federasyonu birlikte yıllar önce kurduk, yaptık, ettik fakat hiçbir zaman bu büyük başarılar e, bir kenarda gizli kalmamalı.
Aynen. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Fazla e, mütevazı olma, gerçek sayarlar demişti bana Profesör Oğuz İmregün. O meşhur Galatasaraylıdır. Başkanlığa da soyunmuştu. Bir reklam programı var. Tam on üç yıl o reklam programını sürdürdüm ben radyoda. Ee, bir ufak spor e, köşesi yapıyorduk. Ondan sonra da reklamları veriyordu. Her zaman adam bana ne kadar başarılısınız, ne kadar iyi. Ben de devamlı böyle kendimi e, küçümseyerek, mütevazı bir şekilde ona cevaplar veriyordum. En sonunda dedi ki, Orhan Bey dedi, bana dedi bir hocam dedi ki fazla mütevazı olma, gerçek sayarlar.
Haklısınız.
Ama sonra ben yine kendimi ne yazık ki beğenemedim. Ama <laughs> sizin gibi böyle çok çok başarılı e, sporcuları, spora yön veren kişileri e, programa çıkardıkça mutlu oluyorum. E, neden kadınlardan bahsettik? Çünkü e, lisanslı sporcu kadın sayısı en fazla kickboksta. O da neden? Çünkü savunma. Kadınlar artık savunmayı ringlerde yapmaya başladılar. Ve bundan sonra söz sizin sevgili Salim Kayıcı. Önce sizi bir kere bir tanıtalım değerli seyircilerimize. Kendinizi bize bir özetleyin.
Öncelikle konuşmama başlamadan önce T R T ailesine ve sizlere kickboks camiasına vermiş olduğunuz bu değerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Biz T R T'mizi her zaman için çocukluğumuzda da gençliğimizde de şimdi de okul olarak görüyoruz. İyi ki var T R T diyoruz. Ee, tabii sizin de söylemiş olduğunuz gibi kadınların en çok sevdiği, yaptığı ve başarılı olduğu spor dalı kickbokstur. Ee, kendimden şimdi bahsetmek istiyorum. Tabii ben on bir yaşında spora tekvando ile başladım.
Evet.
Tekvando'da siyah kuşak sahibiyim, antrenörüm, uluslararası hakemim. Birçok yerde görev yaptım. Daha sonra da e, siyah kuşaktı.
Siyah kuşak mıydı?
Siyah kuşağım, evet.
Böyle şey maç anlatır gibi gitmeyin.
Aynen.
E, rengini anlayalım yani.
Aynı, ayrıca <laughs> ayrıca
Biraz fazla tempoya gerek yok.
evet, ayrıca spor sporcu bir federasyon başkanıyım. Yani tabandan gelen, altyapıdan gelen bir federasyon başkanıyım. Yıllarca müsabakalara iştirak ettim ve Allah da bize nasip etti. Beş dönemden beri de sizinle birlikte görev yapıyoruz. E, federasyon başkanlığında devam ediyoruz. Tabii bunun yanı sıra e, kickbox'ta da dünyada yapılabilecek bütün görevleri yaptım. Dünya Federasyon Başkanlığı yaptım. Şu anda da halen Dünya Federasyonu'nun as başkanı, as başkanıyım.
Vako değil mi onun adı?
WAKO'nun, evet WAKO'nun as başkanıyım. Ayrıca yine Avrupa Federasyonu, WAKO Avrupa Federasyonu birinci as başkanıyım. Yine Uluslararası Akdeniz WAKO Kickboks Federasyonu Başkanıyım. Tabii beş dönemden beri de Türkiye Kickboks Federasyonu Başkanlığımı görevimi yürütmekteyim. Birlikte çalışmaktayız biliyorsunuz abi. Burada da tabii ben şunu özellikle belirtmek isterim. Kickboks bizim için bir yaşam tarzı. Ve kickboks camiası olarak da biz başarılı olduğumuza inanıyoruz. E, sizler de biraz sonra söyleyeceksinizdir. E, ben şunu her zaman söylüyorum. Biz, bizim tek bir hedefimiz vardır. Kickboksu en e, tabandan en tavana kadar çıkarmak ve e, Türkiye'de ve dünyada popüler haline getirmek. Bunu da başardığımızı düşünüyorum. Bununla ilgili çeşitli çalışmalarımız da var. Ve otuz bir on iki örnek vermek gerekirse otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihi itibariyle e, uluslararası arenada olimpik olan olmayan bütün branşlar içerisinde en fazla birinci, en fazla madalya alan biz birinci federasyonuz ki size biraz evvel söylemiş olduğum gibi dokuz yüz otuz üç tane madalya aldık.
Olağanüstü bir şey bu.
Ve yine aynı tarih itibariyle e, aktif lisans sporcu sayısı açısından ilk dörtteyiz. İlk dörtteki olduğumuz branşlarımız da var. Nedir? Tekvando var, basketbol var, voleybol var ve biz de varız. E, pardon, e, satranç var ve dördüncüsü de biziz. Tabii biz gurur duyuyoruz yaptığımız işlerle. Gitmediğiniz yer sizin değildir diyoruz. Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Yapılabilecek bütün faaliyetlere katılıyoruz. Ki dünyada da belli sırada olan ülkelerdeyiz. Ki e, geçen yılda e, Büyükler Avrupa Şampiyonası'nda takım halinde Avrupa şampiyonu olduk. İslam oyunlarında da takım halinde Avrupa şampiyonu olduk. Bu da zaten geçen yılda çok büyük bir e, başarıya imza attık.
Tabii, tabii.
Allah'ın izniyle bundan sonra da aynı şekilde e, bu başarılar devam ettirmek istiyoruz.
Çok güzel. Türkiye'de ilk kickboks maçını kim anlattı diye bir soru sorarsam ne dersiniz biliyor musunuz?
Şimdi tabii ki şöyle söyleyeyim. Ee, biz şu anda röportaj yapıyoruz ama bir tarihle röportaj yapıyoruz. Veyahut da bir program yapıyoruz, bir tarihle yapıyoruz. Orhan abi size program yapmak veyahut da sizin yapmış olduğunuz programımıza katılmak bizim, bizim için onurdur. Ee, Türkiye'de ilk kickboks maçını siz anlattınız. Rahmetli Tarık Solak'ın yapmış olduğu bir profesyonel maçtı.
O profesyonel.
Bu kickboks olarak da siz anlattınız. Boks olarak evet, evet.
bin dokuz yüz doksan dokuzda Erol Aksoy'un bir e, kanalı vardı.
Aynen. Aynen.
Küçük oğlum Korhan Ayhan'la birlikte girdik.
Evet.
O da Avustralya'da bu sporun bayağı içindeydi.
Hı hı.
O da orada kanallarda bu sporu bayağı an- anlatmadı.
Aynen.
E, zannetmesinler. Hatta Akdeniz oyunlarında, Akdeniz'de yine Korhan'la birlikte Duygu'nun o şampiyonluğunu anlatmıştık.
Evet. Hı hı.
Ee, bana dediler ki e, anlatabilir misin kickbox, bokstan sonra? Anlatırım dedim. Yalnız kurallar filan. Ee, oradan e, oğlum yanıma geldi. Hep birlikte o işi hallettik. Ve öyle bir e, anımız vardır. Daha sonra da sizle birlikte önce Boks Federasyonu'nda ben as başkanken e, kickboks bize bağlıydı.
Evet. Aynen.
Sonra bir nedenle ben ayrıldım. Ayrıldıktan sonra birlikte
Yolumuza devam ettik.
Ben beş as başkan olarak sürdürdüm. Sonra bana bir önemli bir ödül verdiniz. Son genel kurulda neydi o?
Tabii şöyle, e, siz bizim onursal başkanımızsınız. Tabii Türkiye'de onursal başkan olarak onursallığı gö- gören e, Beşiktaş'ta biliyorsunuz rahmetli Süleyman Seba.
Süleyman Seba.
Aynı zamanda futbolda Şenes Erzik.
Hak. Tabii. O da Fenerbahçe'nin as başkanı.
Kick, evet, aynı zamanda.
Hakkı Yeten gene baba Hakkı.
Evet, evet ve siz de kickboksun onursal başkanısınız. Tabii yaşayan efsaneleri bu şekilde onursal başkan olarak görmek bizim için hakikaten onur ve gururdur. Ben burada Kickboks Federasyonu'nda genel kuruluna da e, üyelerine de ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum.
Bakın şimdi burada Süleyman Seba ile biraz önce e, Gökhan Alpay görüntüye getirdi. Şimdi de evet burada Süleyman Seba ile birlikteyiz. Daha sonra Hakkı Yeten'i karşılıyorum ben. Şimdi Gökhan Alpay onu gösterecek. Ortada Hakkı Yeten, solda ben. Onun yanında e, Tonguç Ersan, benim yeğenim, koyu Beşiktaşlı. Sağda da kim? Tereyağı Nuri. Nedir diyeceksiniz? İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı. O bir lokantaya girilirken önce Hakkı Yeten girer, arkadan e, Tereyağı Nuri lakaplı o önemli şahsiyet içeriye girer. Takım arkadaşı Hakkı Yeten'in. Hakkı Yeten avukattır. E, te, Nuri Bey e, ise Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı. Bunlar e, karşılıklı sevgi ve saygıyla dolu kişiler. Sahadan aynı zamanda sosyal hayata da aynı o güzellikleri, sevgiyi, saygıyı, büyüye ilgiyi ve büyüye desteği hep bunların yanında biz gördük, yaşadık. Eğer bizim de bir nebze bazı yerlerde başarılı durumlarımız görülüyorsa bilsinler ki hep onlardan örnekler aldık, dersler aldık.
Tabii e, bizler büyüklerimize her zaman için saygı gösteriyoruz. Onları asla ve asla unutmuyoruz. E, çünkü onlarla gurur duyuyoruz.
Evet, evet.
Ve bir çeşitli çalışmalarımızda yaparken onlardan görmüş olduklarımızda bizler de e, tecrübelere saygı duyarak aynı şekilde kendi camialarımızda uygulamaya çalışıyoruz.
Şimdi sevgili Salim Kayıcı, kadınlara karşı devamlı bir saldırı var.
Evet.
Devamlı. Devlet eliyle de zaten elden gelen bütün gayret gösteriliyor. Kadınlar baktı ki olacak gibi değil. Artık kendilerini müdafaya, kendilerini savunmaya, ben böyle eski bir kelime kullanıyorum müdafaa diye, biraz önce hemen savunmaya <laughs> döndürdünüz beni.
Aynen.
E biz tabii Fahrettin Altay Paşa ile röportaj yapmış bir kişi olarak e, müdafaa deriz. Hattı müdafaa diye, sahtı müdafaa vardır diye Atatürk'ün büyük sözünü de hep tabii hepsini e, kullanırız.
Evet, bu satı bütün bütün vatandır.
Şimdi e, kadınların e, bu işe ilgi göstermelerinin bir de nedeni Tarık Solak'la bizim yaptığımız profesyonel o büyük yayınlardır.
Tabii şöyle söylemek gerekirse, öncelikle o konuya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum sizlere. Bizim lisanslı sporcu sayımızın yaklaşık yüzde otuz beşi kadınlardan oluşmakta. Ve camiamızda da sizler de biliyorsunuz, hakikaten çok başarılı kadın sporcularımız var. Örnek vermek gerekirse Duygu Turan, dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, Seda Duygu Aygün yine dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu ve ismini sayamadığım birçok kadın sporcumuz var. Gerek ikinci olsun, üçüncü olsun ve Türkiye dereceli olan sporcularımız var. Tabii bizler kadınlarımıza hakikaten çok önem veriyoruz. Ve bunun yanı sıra da eğitime de önem veriyoruz. Kadına karşı her zaman şiddete karşıyız. Elimizden geldiği kadar da camiamızda da olimpizm ruhu içerisinde de kadınlarımıza çok fazla önem veriyoruz. Ve kurullarımız içerisinde de, federasyonumuz kurulları içerisinde de kadın antrenör arkadaşlarımız, kurulu üyeleri arkadaşlarımız çok fazla. Tabii e, bunun yanı sıra e, kadınlarımız kickboks yapmakta her türden meslek grubuna hitap edebiliyoruz.
Evet.
Yani bunun ya öğrencisi de var içerisinde, avukat da var. Yani bu yüzden de bu konuda da çok şanslıyız kickboks camiası olarak. Bu çeşitliliği de oluşturan bizde yedi branşın olması. Çünkü herkesin yapabileceği şekilde e, point fighting, light contact, kick light, işte müzikli form, full contact, low kick ve K birden oluşmakta biliyorsunuz sizde yedi branşımız. Herkes kendisine göre yapabileceği branş olduğu için bu çeşitlilik de bize e, hakikaten çok büyük başarı getiriyor. Kadınlarımızla birlikte el ele çalışıyoruz.
Evet. E, şimdi e, Gökhan Alpay'ın yardımcısı Mehmet Şuşoğlu ve e, Bilal Temizel benim yardımcım programda bize e, yön veriyorlar sağ olsunlar.
Hı hı. Teşekkür ederiz.
Biz şimdi bu bilgileri verirken e, Duygu'nun bir e, fotoğrafı vardır benim kitabımdan alınan e, Akdeniz'deki o dünya şampiyonasında. O fotoğrafı da gösterirlerse, evet, işte burada biz e, Orhan Ayhan'la birlikte e, anlatıyoruz. E, ve e, daha sonra siz de girdiniz orada.
Evet.
Yani dün gibi aklımda hepsi. E, o bakımdan e, böyle eski anılar insana gurur veriyor. Ve de Duygu'nun bir de çok önemli mukaddes bir görevi var. Hemşire.
Evet. Acil servis hemşiresiydi. Pandemide kızımız çok çalıştı. Ee, şu anda da e, İstanbul İl Sağlık Müdürlüğümüz sporunu rahat yapabilsin diye. Şimdi bir farklı bir bölüm aldılar. Kızımız biraz daha rahat ama tabii görevinin ne kadar kutsal olduğunu bilmekte. Ee, sabahtan akşama kadar hastalarına bakıyor. Akşam da antrenmanını yapıyor. Hakikaten de iyi bir kızımız.
Kaç dünya şampiyonumuz var kadın olarak?
Yaklaşık e, yirmiye yakın, şöyle bunların içerisinde gençler ve büyükler olmak kaydıyla yirmiye yakın sporcularımız. Gün geçtikçe de çoğalıyoruz ki gün geçtikçe de bütün üniversitelerimizde varız. Bu da bizim için ayrı bir gurur kaynağı.
Evet. Emine ne yapıyor?
Emine de tabii biliyorsunuz iki defa dünya şampiyonu oldu. Emine de çalışıyor.
Aslan'dı soyadı.
Evet, Emine Aslan. Evet. E, onun da biliyorsunuz asıl e, Normal hayatındaki görevi tekstilciydi. Tekstil atölyelerinden dünya şampiyonu oldu. Çocuk kardeşlerine bakıyordu. Şu anda da tekstilciliği bıraktı. Şu anda sporunu yapıyor. Hocalık yapıyor. Müsabakalara devam ediyor. O da başarılı bir kızımız hakikaten.
Evet. Şimdi bir de e, profesyonel e, kickboksa gelelim.
Evet.
Tarık Solak'ın Türkiye'ye gelişi, e, Türkiye'de olağanüstü e, rekorlarla, reyting rekorlarıyla e, maçları organize etmemiz, daha doğrusu organize derken ben anlatıyorum sadece. Organize bir başka kanal tarafından Caner Erdem isimli olağanüstü başarılı bir yönetmen kardeşimizdir.
Evet. Abi çok iyi işler yaptınız Caner Erdem'le.
Çok, çok.
Çok iyi programlar yaptınız. Kickbox'a çok büyük katkılar oldu. Tabii ben burada Tarık, ayrıca Tarık Solak'a da Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olur inşallah. Kendisini anmak istiyorum. Hakikaten profesyonel kickbox anlamında bir çığır açıldı Türkiye'de. Bunlar da tabii sizlerin payları çok büyük. Ee, ve ondan sonra da kickbox hakikaten tavan yaptı. Gerek profesyonellik anlamda, gerekse ama, amatörlük anlamda.
Tabii.
O zaman doğru işler yapılmıştı ve o doğru işlerin sayesinde şu anda kickbox Türkiye'de bir numara.
Yani biz e, hep onu söylerim. Yani amatör olarak biz kickboksun, profesyonel kickboksun ekmeğini az yemedik.
Evet. Tabii ki. Yani şöyle, amatörün ekran yansıması, ekran yüzü profesyonellik. Eğer profesyonellik olmazsa amatörü tanıtamazsınız zaten. Biz de amatörü şu yönden destekliyoruz. Pardon, profesyoneli şu yönden destekliyoruz. Amatörde sporcularımız yetişiyor, biz de profesyonele gönderiyoruz. Profesyonel olan sporcularımız da amatöre ve kickbox camiasının tanıtılmasına çok büyük bir faktör oluyor.
Evet. O Caner Erdem neler neler yapmış. Bir gün Kıbrıs'a gittik. Kıbrıs'ta bir maç için anlaşma yapıldı.
Evet.
Ee, beş müsabaka tekrar edildi. Beş müsabaka yapıldı. Ben maçı anlatıyor, İstanbul'a dönüyordum.
Hı-hı.
Tekrar geliyordum. Tekrar Caner Erdem bir gün bir baktım neler yapıyor.
Evet.
Gladyatörler yapmış. Gladyatör kıyafetli. E, müzikler, şunlar bunlar. Yani e, canlandırıyordu. İnsanları heyecana veriyordu. Ve ne, ne kalabalıklar. Bir gün Keçiören'deyiz. Saat on yedi otuza kadar olağanüstü bir yağmur yağdı.
Evet.
Ortada iki bin beş yüz üç bin kişilik bir meydan var Keçiören'de. Bir de yukarıdan da böyle şeyler geliyor. Ee, büyük nehirlerden akan sular gibi bir şeyler geliyor. Şakır şakır sular iniyor. Ortaya da bir ring koymuşlar. Birdenbire yağmur durunca bir kalabalık bastırdı. Saat on sekiz demiştik. on sekizde de başlattık. Fakat nasıl? Ben böyle oturmuşum. Sırtıma bazen dirsekler geliyor. Ufak çocuklar artık sırtını bana dayıyorlar. Hep birlikte maçı anlatıyoruz.
Gayet güzel.
Ve ne alem, ne güzel olaylar. Gürkan Özkan.
Evet.
Gürkan Özkan unutulur gibi değil.
Gürkan kardeşimiz iyi bir sporcuydu.
Ya
Hakikaten e, Kayaş'ta doğdu, Ankara'da doğdu, Ankara'da büyüdü. Daha sonra Avustralya'da yaşadı. İyi müsabakalar oldu. E, başarılı bir sporcu kardeşimizdi. Tabii e, kickboksçuların çoğu da herkes Gürkan Özkan gibi olacağız derdi.
herkes.
Herkes özenirdi.
Kahramandı, resmen kahraman.
Aynen, aynen. Yıl
Tarık da yine Çorumlu galiba.
Ee,
Tarık da e, Anadolu'dan gitme Avustralya'ya.
Ta, Tarık şöyle abi, asıl kökeni Erzincanlı ama Ankara'da Ankara'da yetişmiş olan bir arkadaşımız. Ama kökeni Erzincanlı. Ee, hakikaten spora çok iyi şeyler yaptı. Allah rahmet eylesin.
Evet. Arkadaşlarımız gayet güzel işte bakın e, görüntüye getirdiler Gürkan Özkan'ı. Muhteşem bir sporcu. Almanya'dayız bir gün. Bu Caner Erdem yine bir şeyler peşinde. Almanya'da e, müsabakalar yapılıyor. Bir yaşlı, şey yaşlı değil, bir ağır siklet adamı getirdiler Caner'in karşısına. E, bütün Almanlar onu tutuyor. Ama Türkler de bütün e, ringin etrafını çevirmişler. Müsabakaya bir başladılar. Ben kendisine dedim ki Gürkan'a. Gürkan dedim, senin dedim, tıkız dedim, bacakların dedim. Ayak hareketleri yukarıya doğru ayak hareketlerini yapma dedim. Kontra yumruk yersin dedim. Abi çok haklısın dedi. Baktık böyle baldırları geniş. Tarık'la maç anlatırken ben bağırıyorum. İşte şunu yap, şunu yap, kroşe vur bilmem ne. Tarık yukarı ayak dedi anda bizimki ayağını bir kaldırdı. Kaldırdığı anda güm diye yumruğu yedi. Ve oturdu, hemen kalktı. O esnada maçtan sonra bana diyor ki, abi diyor o yumruğu yediğim anda seni hatırladım diyor. <laughs> Ya sana söylemedim mi kardeşim dedim. Esas oyun sonra başlıyor. Şimdi Alman buna böyle vurdu, indirdi. İndirdikten sonra bu hemen kalktı. Bir round sürdü sürmedi Alman'ı yere indirdi. Alman'ı yere indirdikten sonra Almanlar itiraz ettiler. Bir kargaşa çıktı mı ortada? Canlı yayındayız. Kargaşanın beş dakika sonrasını söyleyeyim sana. Ringde en az elli kişi dövüşüyor. Bu elli kişinin içinde bir tane Alman yok. Hepsi Türk. Evet. <laughs> Şimdi Caner Erdem derhal e, yayına bağladı, Türkiye'ye bağladı, reklam meklam. Ondan sonra e, şeyle birlikte, e, e, Caner'le birlikte yapılan e, anlaşmanın sonucunda Gürkan Özkan'la Alman'ı bir daha dövüştürme kararı verdik. E, Gürkan Özkan bu defa hiç ayağını falan kaldırmadı ama adamı perişan etti. Neredeyse <laughs> hastanelik ettiler, götürdü gitti. Böyle olaylar e, yaşanmıştır. E, bunlar e, güzel anılar, güzel olaylar. E, onun dışında e, anlatılacak çok çok şeyler var. Daha bir de e, şimdi Dünya Kupası var. Dünya Kupası öncesinde yani bu programı da zaten o münasebetle e, aldık. Sizi onun için buraya davet ettik. E, yine e, herhalde binlerce kişi katılacak.
Evet abi, şu anda biliyorsunuz TÜYAP Fuar Merkezi'nde Dünya Kupası yapıyoruz.
Evet.
kırk bir ülkeden, pardon düzeltiyorum kırk iki ülkeden yaklaşık beş bin kişiye yakın insan var. Şu anda sekiz ring ve on dört tane tatami kurduk. Ee, çok büyük.
sekiz ring.
Evet, sekiz ring ve on dört tatami, yani toplam yirmi iki arenada aynı anda müsabakalar başlayacak, aynı anda müsabakalar bitecek. Temennimiz kazasız belasız Bir müsabakaların olması, iyi bir şekilde devam etmemiz. Tabii burada şunu özellikle söylemek istiyorum. Dünya Kupası e, WAKO'da yaklaşık üç yüze yakın uluslararası bir federasyon, uluslararası faaliyet var. Ancak dört tane Dünya Kupası var. Bu dört tane Dünya Kupası, bunlardan bir tanesi İrlanda, Türkiye, Macaristan, Avusturya ve e, bu sene beşincisi e, yapılacak, beşincisi yapılacak. Bir de İtalya'da. Bu e, Dünya Kupalarının farklı bir özelliği vardır. Tabii herkes Dünya Kupası olmak ister ama Dünya Kupası o kadar kolay olmaz, sizler de biliyorsunuz.
Organizasyon için yani ülke olarak verilmez.
Organ, evet tabii ki. Aynen, bu statüye yükselmek için yıllar üzerine çalışmanız lazım. Biz sekizincisini yapıyoruz. Tabii buraya katılan sporcularımız hepsi gerek gençler olsun, gerekse e, büyükler olsun, yapılacak olan Dünya ve Avrupa şampiyonalarına e, puan alma müsabakaları ayrıca. Çünkü burada puan aldıkları takdirde Dünya ve Avrupa şampiyonasına otomatikman e, bayağı atlayabiliyorlar. E, o yüzden avantaj oluyor. Ve Guatemala'dan tutun Meksika'ya, Meksika'dan tutun İngiltere'ye, İngiltere'den tutun Azerbaycan, Türk Cumhuriyeti, her yerden gelen sporcularımız var. Tabii biz de gurur duyuyoruz. Çünkü yıllarca bizler bunlar hep özendik. Acaba bizler böyle bir şey yapabilir miyiz dedik ama şu an dünyanın bir numarasıyız.
Kaç sporcu demiştiniz katılacak?
beş bine yakın şu anda katılımcımız var.
beş bine yakın.
Evet.
Peki bir şey söyleyeyim mi? Bol bol kantar getirin oraya yani. <laughs> Bozuluyor ya bu yani beş yüz beş yüzün beş yüz beşi geçince kantarlardan birisi bozulur.
Ben e, öyle tahmin ediyorum ki takım halinde yine ilk üçte oluruz. Büyük ihtimalle de takım halinde şampiyon oluruz diye düşünüyorum. Tabii bizler bu arada kickboks camiası olarak kulüpleşmeye çok önem veriyoruz. Eğitime ve kulüpleşmeye çok önem veriyoruz. Eğitime şu şekilde arz etmek istiyorum.
Evet.
Altyapıyı güçlendirmek için okullarda varız. Üniversitelerde varız. Aynı zamanda ben tabii burada teşekkürlerimi arz ediyorum Milli Savunma Bakanımıza ve Genelkurmay Başkanımıza. Ee, Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Yaşar Güler Paşa'mız ve e, Bakanımız bizi çok destekledi. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün harp okullarında var. Şu anda özel kuvvetlerde var. Aynı zamanda yine Jandarma Genel Komutanlığı'nda, Emniyette, Jandarma, Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi'nde oralarda var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin T S K gücünde var, jandarma gücünde var, emniyet teşkilatında var, birçok kamu kuruluşunda var. En önemlisi de yine diğerleri kadar önemli olan üniversitelerde varız. Şu anda geçen haftada Üniversiteler Türkiye Şampiyonası yaptık. Hakikaten çok iyi müsabakalar devam etti ve güzel oldu. Yani biz hem tabanda hem de e, en şekilde okullardan tutun ilk, orta, lise ve aynı zamanda üniversiteler. Bunun yanı sıra da kulüpleşmeye önem veriyoruz. Bakın örnek vermek gerekirse ben biraz evvel de söylediğim gibi e, sporcu kökenli federasyon başkanıyım.
Evet.
Benim sporcu kulübüm e, Türk Standartları Enstitüsü Kurumu, devletin bir kurumudur.
Devletin kurumları içerisinde de bu şekilde spor kulüpleri vardır. Ben şu anda müşavir olarak görev yapmaktayım. Sporcu olarak iş, yıllarımda işe alındım. Şu anda idareciyim. Bununla da ben ne kadar devlet kurumlarında da olması gerektiğine inanan bir insanım. Birçok belediyemizde var. Birçok kamu kuruluşumuzda var. Biz de artık bu kickboksu e, yapılaşma açısından çok iyi bir şekilde bir yere getirdik. Camiamızla ve yönetimimizle birlikte ve federasyonumuz en önemlisi de kurumsallaştı. Kurumsallaşma bizim için çok önemliydi.
Çok doğru.
Ya kurumsallaşmazsanız başaramazsınız.
Çok doğru.
Bizim kurallarımız vardır. Kurallar, de, devletimiz ne kuralları, yönetmeliklerimiz, kanunlarımız ne gerektiriyorsa veyahut da Dünya Federasyonu ne istiyorsa biz bunları harf harfine yerine getiriyoruz ve bu da bize başarıyı getirdi. getirdi.
WAKO başkanlığı ne zaman başkan? As başkanlıktan artık başkanlığa alalım seni.
Şu anda daha önce biliyorsunuz ben başkanlık yaptım ancak şu, şu anda ben as başkan olarak görevime devam etmek istiyorum.
Biliyorum.
Sebebi şu, bizler şu anda bir Dünya Federasyonu Başkanı arkadaşımızı destekliyoruz. Ve dünyada da e, daha doğrusu ulus, İrlandalı, İrlanda daha, evet şöyle söyleyeyim, e, daha, daha öncesi çok iyi hatırlıyorsunuz.
İtalyan mıydı o? İrlandalı. Akdeniz'e gelmişti galiba.
Daha önceki başkanımız otuz yıl başkanlık yaptı, İtalyandı.
Heh.
Ennio Falsoni, siz tanıyorsunuz. O rahatsızlandı.
Tamam, tamam.
Daha sonra bizler geldik. Şimdi Roy Bey, evet, evet Şanlıurfa'ya gitmiştik hatırlarsanız.
Ona bir deniz turu attırmıştı.
Evet. Şanlıurfa'da e, Halfeti'ye gittik, ziyaret ettik. E, Göbekli Tepe'yi ilk Türkiye'de, Türkiye'nin dışında dünyaya ilk tanıtan camiayız.
Evet, evet.
Buna da gurur duyuyoruz.
Tabii.
Çünkü Göbekli Tepe'ye götürmüştük. Ve, ve dünyadaki web sayfasına, WAKO'nun web sayfasına da ne kadar geçmişinin ne kadar önemli olduğuyla ilgili gerekli e,
Dünya medeniyetinin tarihi. on üç bin yıl.
anlattılar. Aynen onu anlattılar. Ve şu anda biz Roy Baker'la bir çalışıyor, çalışma yapıyoruz e, Orhan abi. Los Angeles iki bin yirmi sekiz olimpiyatları ile ilgili. Şu anda biliyorsunuz ben bir, başlat, bir başlatma vardı. I O C'nin tanınmasıyla ilgili sporumuzu. Tanınma oldu iki bin on sekizde. Şu anda Los Angeles iki bin yirmi sekizde katılmayla ilgili kriterleri tamamlamaya çalışıyoruz. Bu e, şu anda Başkan Roy Baker, benim içinde bulunan iki arkadaşımız daha var. Norveçli ve İtalyan. Dört kişi de olimpiyat sürecini yürütüyoruz. Bu da bizim için, kickboks camiası için ve dünya kickboks için çok önemli faaliyet.
Evet.
Bu tür şeyleri, çalışmalarımızı yapıyoruz.
Şimdi sevgili başkan, dokuz yüz otuz üç madalya diyoruz.
Evet.
Esas benim aklım fikrim hep nerede?
Hı hı.
Olimpiyatlarda.
Evet.
Biz eğer e, yani kickboks daha doğrusu olimpiyatlara alınırsa biz güreşçilerin e, zaferine ortak çıkarız.
Ben bütün camialarına saygı gösteriyorum.
Altına boğarız yani. Türkiye'yi inan altına boğarız.
Biz tabii camia olarak bütün camialara saygımız sonsuz. Şu anda Los Angeles iki bin yirmi sekiz Olimpiyat oyunları için short liste, kısa programda dokuz tane branş var. O dokuz tane branşın içerisinde biz varız.
Ya.
Şimdi e, geçen süreç içerisinde galiba yediye indi. O yedinin içerisinde varız. İlk üçe in, ilk üçün içerisinde olduğumuz takdirde iki bin yirmi sekizde varız. Ben burada şunu söylemek istiyorum. Allah nasip ederse eğer olimpiyatlara girersek olim-, olimpiyat madalyasını getirecek branşlardan bir tanesiyiz. Sayı tabii yani ben bir başkan olarak bunu söylüyorum.
E altına boğarız dedim ya.
Tabii sizler de biliyorsunuz. Ama tabii önemli olan önce prosedürün tamamlanması ve ondan sonra da rahatlayacağız ve madalyalarımızı, altın madalyaları da getirmek için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz. Ve şunu da arz etmek istiyorum sizlere. Bugün yapmış olduğumuz, daha doğrusu bu yaptı, yapmış olduğumuz Turkish Open, yani Dünya Kupası, bu Dünya Kupası da Olimpiyat müsabakalarının puan toplama müsabakalarından bir tanesi olacak. Bununla da ilgili gerekli çalışmaları yapıyoruz. İnşallah temennimiz Los Angeles iki bin yirmi sekiz Olimpiyatları.
Değerli başkan, e, şimdi bu Dünya Kupası'ndan sonra e, önemli e, müsabakalar daha var gibime geliyor değil mi?
Evet Orhan abi, şöyle arz edeyim, arz etmek isterim sizlere. Bu şampiyonadan sonra yirmi beş Ağustos üç Eylül tarihi arasında ilk defa Türkiye'de Avrupa Gençler Kickboks Şampiyonası yapılacak. İstanbul'da yapılacak. Bunun hazırlığı içerisindeyiz.
Avrupa Gençler.
Avrupa Gençler Kickboks Şampiyonası ilk defa Türkiye'de yapacağız. Ve milli takımımıza şu anda seçme kriterlerini tamamlamak üzere. Yine ilk defa yapılacak olan, ben de Uluslararası Akdeniz Federasyon Başkanıyım biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Ee, Uluslararası Akdeniz Kickboks Şampiyonası ilk defa ülkemizde başlayacak, yapılacak. Bu şekilde o da İstanbul'da yapılacak. Bir de bir şampiyonamız daha var. Bizim için de çok önemli. Askeri oyunlar, kickboks artık, kickboks artık askeri oyunlarda ve evet askeri e, subay, astsubay evlatlarımızın katılacağı bir müsabakayı da yine Türkiye'de yapacağız.
Çok önemli o.
Büyük bir ihtimalle o Ankara'da olacak. Bir de son şampiyonamız Edirne'de Balkan Şampiyonası'nı yapacağız. Ki ilk defa da Balkan Şampiyonası'nı yapacağız. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kuruluşunun yüzüncü yıl münasebeti sebebiyle e, bu faaliyetleri yap, yapacağız. Bununla ilgili gerekli çalışmalarımızın hepsini tamamladık. Ben burada şunu özellikle söylemek isterim. Bizlere bu desteği veren başta Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Gençlik Spor Bakanlığı bütün spor teşkilatına, Spor Toto Teşkilatına ve bizi destekleyen herkese teşekkür etmek istiyorum.
O Toto derken Spor Toto demek.
Spor Toto Teşkilatımıza ve Gençlik ve Spor Bakanlığımızın bütün bünyesinde bulunan bütün kademedeki bütün destekleyen herkese teşekkür etmek isterim ayrıca.
Evet. Evet, evet. Bu özellikle ordunun e, bu işe katılması bu iki yıllık, iki veya üç yıllık bir iştir. O son derece önemli, son derece önemli gayet tabii.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Sayın Başkan, yukarıdan e, arkadaşlarımız e, programın e, bittiğini söylüyorlar. En son cümlelerin bu konuda ne olacak?
Bir gün herkes kickboksçu olacak bir.
Evet.
İkincisi, biz enlerin federasyonuyuz.
Evet.
En iyisi biziz, bizi izlemeye takip ediniz.
Çok güzel. İddialı olmak da güzeldir yani.
Teşekkür. Tabii ki.
Evet. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum bizlere vermiş olduğunuz bu imkanlardan dolayı.
Sağ olun, var olun. Değerli seyirciler, programımıza burada son veriyoruz. Huzurlarınızdan sevgi ve saygılarla ayrılıyorum. Hoşça kalın.